EcuFast Gaziantep'ten merhabalar. Ben Serkan. Aracımız iki bin on yedi model Passat B sekiz. Aracımız sürekli misafirimiz, müşterimiz Bayram Bey'in aracı. Aracımıza L E D'li B sekiz Highline tip L E D'li farlar yaptık. Hemen sonrasında R-Line panjur dahil tampon yaptık. Boya montaj dahil içerisinde. Bu şekilde. Aracımıza yaptığımız diğer bir işlem iç ambiyans aydınlatma, fiber L E D altmış dört renkli telefon aplikasyon kontrollü. Şu an mavi ayarlı durumda. Bunu istediğimiz şekilde ritme, konuşmalara göre ayarlayabiliyoruz. Yaptığımız diğer bir işlem beyaz L E D ışıklı yeni tip vites topuzu. Yaptığımız diğer bir işlem yeni tip dijital full touch klima paneli. Yaptığımız diğer bir işlem yine hayalet kadran montajı. Kilometremiz yüz seksen beş bin iki yüz yetmiş altıdaydı. Yine yüz seksen beş bin iki yüz yetmiş altıdan devam ediyor. Bu da yine misafirimize hayırlı olsun diyoruz. Yine yaptığımız işlemlerden bir tanesi multimedyayı ünite ile beraber değiştirip, torpido içerisindeki ünite ile beraber değiştirip orijinal geri görüş logo kamera takmak. Bu da yine misafirimize hayırlı olsun diyoruz. Bizi tercih ettiği için sağ olsun. Hayırlı olsun diyoruz kendisine. İletişim numaramız beş yüz kırk üç üç yüz elli altı doksan üç elli bir EcuFast Gaziantep. Bu tür işlemlere ulaşmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hoşça kalın.